Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sadece mobilden nasıl YouTuber olunacağını göstereceğim. Arkadaşlar, bize lazım olan şeyler sadece YouTube Studio. Mesela buraya geldiniz ya. Buraya You YouTube, bakın, YouTube Studio yazıyorsunuz. Bunu yüklüyorsunuz. Sonra da buraya Pitch PicsArt yazıyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz. Sonra da buraya arkadaşlar A Z Screen Recorder yazıp bunu indiriyorsunuz. Ve birazcık da yani oynayacağınız, atacağınız oyun videoların yani biraz oyun indiriyorsunuz. Ben bunların hepsini atmıyorum tabii ki de. Yanlış anlamayın. Sadece Brawl Stars atıyorum. Bazen farklı oyunlar atıyorum. Şimdi YouTube Studio. Buradan kazançlarınıza bakıyorsunuz. Şu an ben kazanç almıyorum. Abone sayısındaki değişim iki. Görüntülenme yüz altmış bir kişi izlemiş tüm videolarımı. İzlenme süresi de yüz üçmüş. Dakikaymış yani. Yüklenen son video performansı. İlk altı gün on bir saat. İzlenme sayısına göre onu. Yani bunlar hep böyle buradan bakıyorsunuz. Böyle yani bunları şey yapıyorsunuz. Sonra buradan YouTube'a video yükledikten sonra şuradan videolara geliyorsunuz. Görev yaparken kolej çıktı mesela bana Brawl Stars'ta. Ee, mesela bundan da yani böyle ekranınızı kaydediyorsunuz. İşte ben bunu kullanıyorum hep. Çünkü yani bu güzel bayağı bir. PicsArt'tan da arkadaşlar. Şimdi bir şeyi mesela ekran kapağına hangi şeyi koymak istiyorsanız bunu Google'dan indiriyorsunuz. Ücretsiz denemeyi atlıyorsunuz tabii ki de. Lan şş. Arkadaşlar, bu ücretsiz denemeler üstte bir çarpı var. Ulan çık. Ha, PicsArt. Bakın. Şimdi buradan arkadaşlar. Ah, sapık lan bunlar. Buradan artı diyoruz. Mesela bakın. Şunu kapat. Mesela ben böyle bir fotoğraf düzenledim arkadaşlar. Gerçekten size yemin ediyorum ki bana kolek çıktı yani. Sonra videonun sonunda da oyunu göstereceğim. Çok sapık şeyler vermiş burada. Buradan hemen çıkıyoruz. Şimdi YouTube Studio'da şöyle kapak yapacağız arkadaşlar. Şimdi geldik ya mesela. Efso çıkmazsa saçlarımı kestiriyorum diye. Şurada arkadaşlar fotoğrafa basıyoruz.
Fotoğraftan e, sonra burada düzenle var arkadaşlar. Şimdi yani şurada bak en üstte hani bir YouTube işareti, bir paylaşma işareti, bir de arkadaşlar ee, onun adı neydi? Ha, düzenleme işareti var. Bu düzenleme işaretine basıyoruz. Sonra burada fotoğrafın üstünde bir tane daha düzenleme işareti var. Ona basıyoruz. Buradan mesela bunu seçtik ya arkadaşlar. Küçük resmi indir var. İndirmiyoruz fakat biz bu resmi. Küçük resim indirildi dedi. Fakat bunu seç diyoruz. Sonra bunu kaydet diyoruz. Evet, YouTube'a videom yüklendi. Şimdi direkt ben buna fotoğrafı yapıştırayım. He, bu daha yüklenmediği için. Tamam, şimdi bir YouTube'a bakayım. Yüklemeler, videolar, yüklemeler, videoları yönet. Evet, şu an yükleniyor. Videoları yönet dedim. yüzde doksan beşi yüklenmiş. Hemen yani yüklensin arkadaşlar. Direkt ben onu hemen buradan fotoğrafını değiştireceğim. Arkadaşlar ben sizin sayenizde buralara kadar geldim. Tabii ki de daha çok az abonem var yani. Bayağı az abonem var. Arkadaşlar yani ben böyle bu videoları atıyorum. Siz niye böyle beğenmiyorsunuz? İlk attığım videoyu yedi kişi izlemiş. İkinciyi on kişi izlemiş. Üçüncüyü altı kişi izlemiş. Dördüncüyü üç kişi izlemiş. Beşinciyi geri geldim arkadaşlar. Babam aradı. Bu videoyu sil yani. Şimdi YouTube Studio'da girdim. Buradan yeniden tane. Şimdi şöyle şuraları full siliyorum. Geri giriyorum. Videolar. Dönüyoruz. Herkese açık.
Yüklemedim mi şimdi ben? Ay. E yükledim işte. Vallahi yüklemedim mi? Aga videoyu silmişim. Videoyu silmişim be. Neyse yeniden yükleyelim. Burada hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Brawl Stars'ta yeni videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki oyun yeni karakter olan Edgar verdi. Cumartesi günü verdi. Eğer şimdi girerseniz size de verir. Süresi var. Yani şöyle sonraki diyorum. Yükle diyorum. Bu videomuz yükleniyor. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.